Merhaba arkadaşlar, sınav öncesi son tarih tekrarlarına devam ediyoruz. Bu ders videomuzda yine Osmanlı tarihi ile ilgili çok önemli, bilmemiz gereken, dikkat etmemiz gereken kavramlar var. Hemen başlayalım. Osmanlı tarihinde taht değişikliğine neden olan önemli olaylar hangileridir diye sormuşuz. bin yedi yüz üç Edirne olayı, biliyorsunuz gerileme devrinin hemen başlarında ikinci Mustafa, Karlofça Antlaşması'nı imzalayan ikinci Mustafa tahttan indirilmiş, Lale devrinin padişahı üçüncü Ahmet tahta çıkmıştır. bin yedi yüz otuz Patrona Halil isyanı ile biliyorsunuz Lale devri sona erdi. üçüncü Ahmet tahttan indirilerek yerine birinci Mahmut getirilmiştir. bin sekiz yüz yedi Kabakçı Mustafa isyanı ile yine Osmanlı'da Nizam-ı Cedid denilen dönem sona ermiştir. üçüncü Selim tahttan indirilmiş, yerine önce dördüncü Mustafa, daha sonra da ikinci Mahmut gelmiştir arkadaşlar. Kabakçı Mustafa isyanıyla. Yine bin dokuz yüz dokuz otuz bir Mart olayı ikinci Abdülhamid'in tahttan indirilmesi olayı arkadaşlar. ikinci Abdülhamid tahttan indirilmiş, yerine beşinci Mehmet Reşat getirilmiştir. O zaman Lale Devri'ni sona erdiren isyan Patrona Halil, Nizam-ı Cedid'i sona erdiren Kabakçı Mustafa isyanı arkadaşlar. Bunları da unutmuyoruz. Osmanlı'da ilk kağıt para, ilk telgraf, ilk demiryolu, ilk dış borç, Tanzimat ve ıslahat fermanı diyorsa cevabımız Abdülmecit dönemi olacak. Yani Tanzimat döneminin özellikleri arkadaşlar. Tanzimat dönemi dediğimiz zaman Abdülmecit, Abdülaziz ve beşinci Murat dönemi gelecek aklımıza biliyorsunuz. Ama özellikle ilk kağıt para, telgraf, demiryolu, dış borç, banka, işte ilk kağıt para, Tanzimat ve ıslahat fermanı, bunlar hep Osmanlı tarihi için önemli kavramlar. Bütün bunlar hangi padişah döneminde olmuş? Abdülmecit döneminde olmuş. Memurların maaşa bağlanması, memurlara kılık kıyafet düzenlemesinin getirilmesi, ilk öğretimin zorunlu olması, ilk nüfus sayımı, posta ve polis teşkilatının kurulması, muhtarlıkların kurulması, ilk resmi gazete, bunlar da ikinci Mahmut döneminde gerçekleşen düzenlemelerdir arkadaşlar. Galatasaray Sultanisi, Darüşşafaka, Darülfünun, Çırağan ve Beylerbeyi Sarayı, memleket sandıkları diyorsa da aklımıza Abdülaziz dönemi gelecek. İlk kez yurt dışına gezi düzenleyen padişahtı ve ilk kez kendi adına heykel yaptıran padişahtı arkadaşlar. Abdülaziz. Bunları da unutmuyoruz.
Mecellenin yürürlüğe girmesi, Hamidiye alayları, ilk telefon, ilk elektrikli otomobil, meşrutiyet, İslamcılık politikası, istibdat dönemi, Kanun-ı Esasiye, Mebusan ve Ayan meclislerinin açılması, Yıldız İstihbarat Teşkilatı'nın kurulması, Ziraat Bankası, bütün bu gelişmeler ise ikinci Abdülhamit döneminin en önemli özelliklerinden de arkadaşlar. İlk kez yurt içi gezi düzenleyen padişahımız ikinci Mahmut, yurt dışına gezi düzenleyen ilk padişahımız ise Abdülaziz'di. Osmanlı'da Avrupa tarzı kurulan ilk ordumuz Nizam-ı Cedid ordusudur. Tanzimat Fermanı ile hukuk devleti anlayışı başlamış ve padişah kanun gücünün üstünlüğünü ilk kez kabul etmiştir. O zaman yetkileri kanunla kısıtlanan ilk padişah kimdir diye sorulursa cevabımız Abdülmecid olacak. Yine Tanzimat Fermanı arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde ilk kez vatandaşlık hakları bu belgeyle belirtilmiştir. Bu da önemli bir bilgi. İkinci Meşrutiyet'in ilan edilmesi için Makedonya dağlarına çıkıp ayaklanma başlatan ve kendilerine hürriyet kahramanları denilen Resneli Niyazi ile Enver Paşa'dır. Bu soru da K P S S'de çıktı arkadaşlar. Birinci Beyazıt zamanında Peygamberimizin soyundan gelenlerin sorunlarını çözmek ve ihtiyaçlarını karşılamak için kurulan o teşkilatın adı nedir diye sorulursa cevabımız Nakibül Eşraf olacak. Yine güzel soru olur. İlk geçici elçimiz yirmi sekiz Çelebi Mehmet, üçüncü Ahmet döneminde Paris'e gönderilirken ilk daimi elçimiz Yusuf Agah Efendi ise biliyorsunuz üçüncü Selim döneminde Londra'ya gönderilmiştir. İlk matbaa Lale devrinde kullanılırken ki bu özel matbaaydı arkadaşlar, ilk devlet matbaası ise üçüncü Selim döneminde kullanılmıştır. Yine Osmanlı tarihiyle ilgili çok önemli kavramlar var. Ekonomiyle ilgili mutlaka bunları bilelim arkadaşlar. Bunlardan ilki iltizam. İltizam biliyorsunuz merkeze uzak eyaletlerin vergilerinin açık artırmayla bir kişiye satılmasıydı arkadaşlar. Peki burada devlete faydası neydi? Devlet iltizam sistemi sayesinde kapı kapı dolaşıp vergi toplamaktan kurtuluyor. Artı nakit para ihtiyacını karşılıyordu. Ve iltizamla vergi toplama hakkını elde eden kişiye ise mültezim denilmiştir. Peki kötü yanı nedir? Arkadaşlar zamanla tımar toprakları da iltizama verilince tımar sisteminin bozulmasının en önemli nedenlerinden biri olmuştur. Ayrıca bu mültezim dediğimiz ayanlar e, zalimleşecekler ve despot haline gelecekler. Dolayısıyla bu sistem zarar gördüğü için Abdülmecit döneminde kaldırılmıştır.
Peki iltizam sistemi kaldırılınca bu bölgelerin vergisini toplamak için oluşturulan teşkilatın adı nedir diye sorulursa cevabımız Muhassıllık Teşkilatı olacak. Arkadaşlar, Muhassıllık Teşkilatı'nın üyeleri her bölgede kendilerine meclis oluşturmuşlar ve üyelerini <clears throat> bölge halkı seçmiştir. Dolayısıyla açık öğretim sınavlarında şöyle bir soru çıkmış arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı'nın ilk demokratik kurumları kabul edilir diye sorulmuş. Cevap muhassıllık meclisleriydi. Çünkü bu muhassıllık meclislerinin üyelerini bölge halkı seçmiş. Yani Osmanlı halkı e, Mebusan Meclisi üyelerini seçmeden önce muhassıllık üyelerini kendileri seçmiş arkadaşlar. Dolayısıyla ilk demokratik organlardan biri kabul ediliyor. Haberiniz olsun. Devam edelim. Malikane sistemi. Arkadaşlar eğer bu kelimeyi soruyorsa mutlaka cümlenin içerisinde ömür boyu kelimesi geçer. Osmanlı toprakları açık artırma ile bir kişiye satıyor ve bu kişinin hayatıyla sınırlı arkadaşlar bu sistem. Yani toprağı alan kişi ölünce toprak yeniden devlete kalıyordu. İşte bu sistemin adı malikane sistemi. Bu sistemin amacı da yine devletin nakit para ihtiyacını karşılamaktı. Esam sistemi iç borçlanma üçüncü Mustafa döneminde hazırlanmış, birinci Abdülhamit döneminde uygulanmıştı arkadaşlar. Bu sistemin de en önemli amacı devletin nakit para ihtiyacını karşılamaktır. O zaman iltizam sistemi, malikane sistemi ve esam sisteminin ortak özelliği neymiş? Devletin nakit para ihtiyacını karşılamakmış. Yedi vahid arkadaşlar, eğer yedi vahidi soruyorsa cümlede tekelleşmek kelimesi mutlaka geçer. İkinci Mahmut döneminde bazı ürünlerin yurt dışına ihracı yasaklanmıştır arkadaşlar. Ee, ama İngiltere bu durumdan çok rahatsız olmuş <clears throat> ve bin sekiz yüz otuz sekiz arkadaşlar e, Balta Limanı Antlaşması'yla e, bu sistemin kaldırılmasını istemiş. Osmanlı da bunu kabul etmiştir. Galata bankerleri dedim arkadaşlar, Osmanlı'nın en zenginleri gelsin aklınıza. E, zaten Osmanlı'nın borsası biliyorsunuz İstanbul Galata'da dönüyordu. Galata bankerleri dediğimiz Osmanlı'nın gayrimüslim zenginleri, Rum, Ermeni, Yahudi kuyumcuları, zengin para babalarıydı arkadaşlar. Hatta Osmanlı ilk borç, iç borçlarını bu adamlardan alıyor. Yine Osmanlı'nın ilk bankası Bankı Dersaadet'i bu adamlar kurmuştur arkadaşlar. Bunları bilelim. Gedik belgesi yine Osmanlı'da dükkan açarken istenen belgeydi biliyorsunuz. Narh sistemi Osmanlı'da kara borsayı önlemek için fiyat belirleme politikasıydı arkadaşlar. Bunları da unutmuyoruz. İhtisap kanunları biliyorsunuz ikinci Beyazıt döneminde hazırlanmış dünyanın ilk standart kanunları kabul ediliyor arkadaşlar. İhtisap kanunları.
Geçiyoruz Osmanlı'da önemli vergiler. Arkadaşlar Osmanlı'da bilmemiz gereken önemli vergiler bunlar. Karşımıza en çok bunlar çıkıyor. İşte hayvancılık yapanlardan alınan vergi anam vergisi. Olağanüstü durumlarda toplanan vergi avarız vergisi. Hatta şöyle bir soru geliyor inkılap tarihinde. Mustafa Kemal biliyorsunuz başkomutan olunca Sakarya Savaşı'ndan önce ordunun ihtiyaçlarını karşılamak için Tekalifi Milli Emirlerini yayınlamıştı. İşte bu Tekalifi Milli Emirleri Osmanlı'daki hangi vergiye benzetilir diye sorular geliyor. Cevabımız avarız vergisi olacak. Toprağına ekmeyen, boş bırakan çiftçiden çift bozan ceza vergisi alınıyordu. Yine şöyle bir soru geliyor. Aşağıda işte öşür, haraç ve cizyeyi veriyor. Hangileri toprak vergisidir diye soruyor. Cevabımız öşür ve haraç olacak. Ya da şöyle bir soru gelebilir. Aşağıdakilerden hangisi kelle vergisidir? Ya da sosyal güvenlik vergisidir? Ya da gayrimüslimler askere gitmedikleri için bir bedel ödemişlerdir. Bu verginin adı nedir diye sorulursa cevabımız cizye vergisi olacak. Biliyorsunuz ıslahat fermanıyla cizye vergisi kaldırılmıştır. Toprak sistemi yine çok önemli arkadaşlar. Mutlaka bilmemiz gereken kavramlar var. Özellikle dirlik toprak, rütbe ve maaş karşılığı, yaptığı hizmet karşılığı verilen topraklardı. Gelire ve maaşa göre veriliyordu. Geliri yüz bin akçeden olan, fazla olanlara has toprak, yirmi bin ila yüz bin akçe arasında olanlara zeamet, üç bin ila yirmi bin arasında olanlara ise tımar veriliyordu. Mesela üniversite sınavında bunları büyükten küçüğe doğru sıralayın demiş. Eğer böyle bir soru gelirse has, zeamet ve tımar diyeceğiz. Peki padişahın eşi kızlarına verilen toprak hangisidir diye sorulursa cevabımız paşmaklık olacak. Peki kale muhafızlarına ve tersanecilere verilen toprak hangisidir diye sorulursa cevabımız ocaklık olacak. Yani kalkar der ki Osmanlı'da tersanecilere hangi toprak verilmiştir? Neymiş cevabımız? Ocaklık. Sınırları bekleyenlere yurtluk, geliri doğrudan hazineye ait olan topraklara mukata topraklar, üstün hizmet gösterenlere malikane topraklar, Osmanlı'da emekli olanlara ise arpalık topraklar verilmiştir diyoruz. Osmanlı Devleti'nde bilinmesi gereken önemli anlaşmalar hangileridir? Şöyle hemen hızlıca bir kere daha hatırlayalım. bin beş yüz elli beş Amasya Anlaşması biliyorsunuz İran'la yapılan ilk resmi antlaşmaydı arkadaşlar. bin beş yüz otuz üç İstanbul Antlaşması karşımıza çok çıkıyor. Avusturya Kralı Osmanlı Sadrazamına denk sayılmıştı. Bu da Osmanlı'nın dünya üstünlüğünü ilan ettiği antlaşmaydı. bin altı yüz altı Zitvatorok Antlaşması da önemliydi. Avusturya ile yapıyoruz. Avusturya Kralı Osmanlı Padişahına denk sayılıyor ve Osmanlı ilk kez dünyada bir başka gücü kendine denk görüyordu arkadaşlar.
bin altı yüz altmış dört Vasvar Antlaşması Avusturya ile yapılmış, önemi duraklama döneminde imzaladığımız son kazançlı antlaşmaydı. bin yedi yüz otuz dokuz Belgrad Antlaşması hem Rusya hem Avusturya ile yapılmıştı. Önemi ise gerileme döneminde imzaladığımız son kazançlı antlaşmaydı. Ferhat Paşa Antlaşması duraklama döneminde İran'la yapıyorduk arkadaşlar. Doğu'da en geniş sınırlara ulaştığımız antlaşmaydı. Üçüncü Murat dönemiydi arkadaşlar. Bucaş Antlaşması'nın önemi ise batıda en geniş sınırlara ulaştığımız dönem Lehistan'la imzalanmış ve dördüncü Mehmet dönemiydi. Dolayısıyla Osmanlı en geniş sınırlara hangi dönemde ulaşmıştı? Duraklama döneminde. bin yedi yüz on sekiz Pasarofça Antlaşması önemli bir antlaşma. Avusturya ile tarihimizde imzaladığımız en ağır antlaşma ve Osmanlı ilk kez Avrupa'nın üstünlüğünü bu antlaşmayla kabul ediyordu. bin yedi yüz yetmiş dört Küçük Kaynarca Antlaşması Rusya ile yapılan en ağır antlaşmalardan biriydi. İlk kez nüfusu Türk ve Müslüman olan Kırım bağımsız oluyordu. Tarihimizde ilk kez Rusya'ya kapitülasyon veriyoruz. Karadeniz Türk Gölü olmaktan çıkıyor. Ortodoksların koruyuculuğu Ruslara veriliyor. Ve Osmanlı tarihinde ilk kez savaş tazminatı ödüyor. Onu da bu anlaşmayla kime ödüyordu? Rusya'ya ödüyordu. bin sekiz yüz yirmi dokuz Edirne Anlaşması Rusya ile yapılıyordu arkadaşlar. Önemi de neydi? Tarihimizde ilk kez bir azınlığa bağımsızlık veriyoruz. O da Yunanistan'dı. bin sekiz yüz elli altı Paris Anlaşması arkadaşlar yine çok önemli bir anlaşma. Kırım Savaşı sonrasında yapılmıştı ve Osmanlı ilk kez bir Avrupalı devlet sayılmıştı arkadaşlar Paris Anlaşması'yla. bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin Anlaşması yine çok önemli arkadaşlar. Ee, geçerli olmayan Ayastefanos Anlaşması'nın yerine yapılmıştı. İlk kez Ermeni sorunu ortaya çıktı. Tarihimizde ilk kez bir üç azınlığa bağımsızlık verdik. Sırbistan, Karadağ ve Romanya bağımsız oldu. Yine Elviye-i Selase dediğimiz Kars, Ardahan ve Batum Rusya'ya bırakıldı. Kıbrıs ise geçici olarak kime verildi? İngiltere'ye verildi diyoruz. bin dokuz yüz on yedi Brest-Litovsk Anlaşması arkadaşlar Osmanlı'nın toprak kazandığı son antlaşmaydı. Sovyet Rusya ile yapıyordu Osmanlı bu anlaşmayı. bin dokuz yüz yirmi Sevr Anlaşması ise ölü bir anlaşmaydı ama önemi neydi? Osmanlı'nın imzaladığı en son antlaşmaydı arkadaşlar. Osmanlı Devleti için üç önemli anlaşma. Böyle kıyaslama çok geliyor arkadaşlar. Biliyorsunuz bin beş yüz otuz üç İstanbul Anlaşması'yla dünya üstünlüğümüzü ilan ediyoruz. Zitvatorok Antlaşması'yla başka bir ülkeyle eşit olduğumuzu kabul ediyoruz. Ama Pasarofça Antlaşması'yla Avrupa'nın üstünlüğünü kabul ediyorduk.
Osmanlı Devleti'nin Bizans'ta yaptığı savaşlar Koyunhisar Savaşı, Maltepe Savaşı ve Sazlıdere Savaşı'ydı. Koyunhisar Savaşı'nın önemi biliyorsunuz Osman Gazi döneminde Bizans'ta yapılan ilk savaştı. Diğer adı Bafeon Savaşı'ydı. Yine Maltepe Savaşı diğer adı Palekanon Savaşı'ydı. Orhan Bey döneminde İznik ve İzmit ele geçirilmişti. Sazlıdere Savaşı'nın önemi de Edirne ele geçirilmiş. Daha sonradan da başkent yapılmıştı arkadaşlar. Peki Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminde Haçlılarla yaptığı savaşlar hangileridir? Hemen bakalım. Sırp Sındığı Savaşı ki birinci Murat döneminde biliyorsunuz Osmanlı'ya karşı yapılan ilk Haçlı Seferi'ydi arkadaşlar. Sırp Sındığı Savaşı. Çirmen Savaşı Makedonya yolunu açan savaştı. Piloşnik kuruluş döneminde arkadaşlar Osmanlı'nın Balkanlardaki ilk yenilgisiydi. Piloşnik Savaşı yine birinci Murat dönemi. birinci Kosova Savaşı arkadaşlar, bu savaşta yine Osmanlı Devleti ilk kez top kullanmıştı. Hatta yıldızlı bayrağımızın bu savaşta oluştuğu söyleniyor biliyorsunuz. Niğbolu Savaşı arkadaşlar, Niğbolu Savaşı'nın önemi şuydu. İlk kez bu Haçlı Seferi'ne Avrupalı devletler de katılıyordu. Ve Yıldırım Beyazıt Niğbolu Savaşı'nı kazanıyor. Halife Beyazıt'a Sultanı İklimi Rum unvanını veriyordu. Varna Savaşı ikinci Murat döneminde biliyorsunuz. ikinci Kosova Savaşı Türklerin Balkanlardan atılamayacağını kesinleştiren savaştı. Dolayısıyla Miryokefalon Savaşı'na benzetiyor bazı tarihçiler. Miryokefalon'la Anadolu'dan, <clears throat> ikinci Kosova Savaşı'yla da Balkanlardan atılamayacağımız kesinleşmiştir diyoruz. Osmanlı'da padişahın yetkilerini kısıtlayan beş tane belge var. Biz bunlara demokratikleşme hareketleri diyoruz. Padişahın yetkilerini kısıtlayan ilk belge Senedi İttifak'tı. Ayan Alemdar Mustafa Paşa ile ikinci Mahmud arasında olmuştu arkadaşlar. Tanzimat Fermanı padişahın yetkilerini kısıtlayan ikinci belgeydi. Yine Islahat Fermanı arkadaşlar, Tanzimat ve Islahat Fermanı Abdülmecit dönemi, Meşrutiyet ise Abdülhamit döneminde ilan edilmişti. Peki bunlardan hangisiyle askerlik ilk kez vatan borcu sayılmıştır diye sorulursa cevabımız Tanzimat Fermanı olacak. Peki hangisiyle gayrimüslimlere devlet memuru olma hakkı verilmiştir diye sorulursa cevabımız Islahat Fermanı olacak. Peki bunların hangisiyle rejim değişmiştir, halk sandık başına gidip oy kullanmıştır diye sorarsa cevabımız meşrutiyet olacak arkadaşlar. Osmanlı'da son dört padişahın babası olduğu için kendisine padişahlar babası denilen kişi Abdülmecit'tir.
Osmanlı'da ilk hava kuvvetleri ikinci Meşrutiyet döneminde Mahmut Şevket Paşa başkanlığında kurulmuştur. Türk tarihinin ilk askeri pilotu Fesa Evrensev'dir ve ilk uçuş yaptığı yirmi altı Nisan tarihi Türkiye'de Pilotlar Günü olarak kutlanmaktadır. İkinci Selim zamanında Mendes Müessesesi denilen kredi kurumu açılmıştır. Arkadaşlar Osmanlı'da ilk kez kredi veren bir kurum. Yine bu Galata bankerleri yapıyor bu işi. Tefeciler çıkmış ortaya yani. Yine ilk bankamız Abdülmecit döneminde Bankı Dersaadet'ti. E, paramızı basan banka Banka Osmani'ydi arkadaşlar. Yine Abdülmecit dönemi. Abdülaziz döneminde emniyet sandıkları, memleket sandıkları kuruldu. İkinci Abdülhamit döneminde ne oldu bu? Ziraat Bankası oldu arkadaşlar ki ilk milli bankamız sayılıyor. Yine beşinci Mehmet Reşat döneminde ise Osmanlı İtibarı Milli Bankası açılmıştır. İlk deniz savaşımız Venedik'le yapılmıştı arkadaşlar. İlk fethedilen ada İmralı Adası, son ada Girit Adası'ydı. Yine Kırım'ın fethiyle Karadeniz Türk Gölü olurken Preveze Deniz Zaferi ile Akdeniz Türk Gölü olmuştur. Preveze Zaferi'nin kazanıldığı tarihi biz Donanım Deniz Kuvvetleri Günü olarak kutluyoruz arkadaşlar. Osmanlı tarihinde kuşatıp alınamayan tek ada neresiydi? Kanuni döneminde Malta'ydı. Yine Kanuni döneminde yapılan Hint deniz seferlerinde Portekiz'de savaşıldı arkadaşlar. Piri Reis, Seydi Ali Reis kaptanlar geliyor aklımıza. Kuleli olayı Abdülmecid'e karşı yapılan bir darbe girişimiydi. Çırağan olayı ise ikinci Abdülhamid'e karşı yapılan bir darbe girişimiydi. İkisi de başarısız oldu. Döneminde e, çok okul yaptırdığı için kendisine Marif Perver denilen Osmanlı Padişahı ikinci Abdülhamid'ti. Arkadaşlar geldik Osmanlı tarihinde önemli isyanlara bakalım. Şeyh Bedrettin isyanı Çelebi Mehmet döneminde çıkan ilk dini ve toplumsal isyandı Osmanlı'da arkadaşlar. Buçuktepe isyanı ilk Yeniçeri isyanıydı. Şahkulu isyanı İran destekli Şii temelli ikinci Beyazıt döneminde çıkmış. Yine Yavuz Sultan Selim babasını tahttan indirip tahta oturmasında önemli etkisi olan bir isyan. Bozoklu Celal isyanı Yavuz Sultan Selim döneminde çıkmış, duraklama döneminde Anadolu'da çıkan isyanlara Celal isyanları ismi bu isimden verilmiştir. Yine Canberdi Gazali isyanı arkadaşlar Kanuni döneminde Memlük Devleti'ni yeniden kurmak için isyan eden kişiydi. Düzmece Mustafa olayı ki Fetret devrinde Timur tarafından Semerkant'a götürülen Mustafa tekrar geldiğinde taht kavgasına girişmiş. Kendisine Düzmece Mustafa denilmişti arkadaşlar. Celali isyanları duraklama döneminde çıkmış yaklaşık yüz yıl süren isyanlardı Celali isyanları. Suhte isyanlarını medrese öğrencileri çıkarmıştı.
Edirne olayı yine ikinci Mustafa'nın tahttan indirilip yerine üçüncü Ahmet'in getirildiği olaydı. Patrona Halil isyanı Lale Devri'ni sona erdiren olaydı. Kabakçı Mustafa isyanı üçüncü Selim dönemi Nizam-ı Cedid dönemine son veren isyandı. otuz bir Mart olayı ise ikinci Meşrutiyete karşı çıkmış, ikinci Abdülhamit tahttan indirilmişti. Osmanlı donanmasının yakıldığı dört yer, İnebahtı'da Haçlılar yakıyor, Çeşme'de Rusya yakıyor, Navarin'de Rusya, İngiltere ve Fransa birlikte yakıyorlar, Sinop'ta ise Rusya yakmıştı. Dört yerde donanmamız yakılmış arkadaşlar. Peki bunların hangisi sonucunda yenilmez Türk imajı yıkılmıştır? Cevabımız İnebahtı Deniz Savaşı olacak arkadaşlar. Meclis kararı ile tahttan indirilen Osmanlı padişahları ikinci. Abdülhamid ile Vahdettin'dir. ikinci. Abdülhamid'i tahttan indiren Osmanlı Mebusan Meclisi, Vahdettin'i tahttan indiren ise Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. İkindi güneşine benzetilen Osmanlı padişahı kimdir diye sorulursa cevabımız Yavuz Sultan Selim olacak. Osmanlı'nın savaş tazminatı ödediği tarihinde ilk devlet Rusya'dır arkadaşlar. Osmanlı'da denize düşen yılana sarılır sözü hangi devlet için söylenmiştir diye sorulursa cevabımız yine Rusya olacak. Osmanlı Devleti'ne hasta adam benzetmesi yapan Rus çarı Çar birinci Nikola'dır arkadaşlar. Kırım Savaşı sırasında bunu da unutmuyoruz. Osmanlı Devleti Mondros Ateşkes Antlaşması ile fiilen, Mudanya Ateşkes Antlaşması ile hukuken, saltanatın kaldırılması ile resmen sona ermiştir. Arkadaşlar geldik son başlığımıza. Osmanlı Devleti'nde önemli isimler de söyleyip bitirelim ders videomuzu. Sokullu Mehmet Paşa hem Kanuni, ikinci Selim ve üçüncü Murat döneminde sadrazamlık yapan o meşhur kişidir. Köprülü Mehmet Paşa Osmanlı tarihinde ilk kez şartlı sadrazam olan Osmanlı Paşası'dır. dördüncü Mehmet'e sadrazamlık yapmıştır arkadaşlar. Onun dönemi duraklama döneminde Osmanlı tarihine yükselme dönemi yaşatıldı diye geçiyor kitaplarda arkadaşlar. Ebu Suud Efendi'yi gördük, Kanuni döneminin Şeyhülislam'ıydı. Baron de Tott üçüncü Mustafa döneminde Sürat Topçu Ocağı'nı kuran ıslahatçıydı. yirmi sekiz Çelebi Mehmet Lale devrinde Paris'e gönderilen ilk geçici elçiydi. Yusuf Agah Efendi üçüncü Selim döneminde Londra'ya gönderilen ilk daimi elçimizdi. Tarhuncu Ahmet Paşa duraklama döneminde ilk denk bütçeyi yapan paşamızdı.
Humbaracı Ahmet Paşa asıl adı Comte de Bonneval, Humbaracı Ocağı'nı kuran ıslahatçıydı birinci Mahmut dönemi. Yine Mahmut Şevket Paşa otuz bir Mart olayını bastırmaya gelen hareket ordusunun başkanıydı arkadaşlar. Yine Osmanlı'da Hava Teşkilatı'nı kuran paşadır. Mithat Paşa Kanun-ı Esasiye'yi hazırlayan paşamızdı. Memleket sandıkları ve Ziraat Bankası'nı kuran ünlü paşa Mithat Paşa. Ali Paşa Islahat Fermanı'nı hazırlayan paşamız. Mustafa Reşit Paşa Tanzimat Fermanı'nı hazırlayan paşamızdı. Cezzar Ahmet Paşa Napolyon'u Akka önlerinde yenen Nizam-ı Cedid ordusunun doksan yaşındaki komutanıydı. Alemdar Mustafa Paşa Kabakçı Mustafa isyanını bastıran ve ikinci Mahmud'u tahta çıkaran ünlü paşaydı. İbrahim Müteferrika Lale devrinde Osmanlı'ya ilk özel matbaayı getiren kişiydi. Nevşehirli Damat İbrahim Paşa ise Lale devrinin en ünlü sadrazamıydı arkadaşlar. O zaman burada bırakıyoruz arkadaşlar. İnşallah bundan sonraki ders videolarımızda inkılap tarihiyle ilgili tekrarlarımız olacak arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.